Ve Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş'la beraberiz bu sabah. Tonguç Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
En son pandemi öncesi beraber yayın yaptık herhalde.
Evet,
Stüdyoda ilk defa uzun süredir beraber yayın yapacağız. Onun için bir kez daha ben hoş geldiniz demek isterim.
hoş bulduk.
Şimdi tabii o zaman yaptığımız yayınlara göre gündem epey bir farklılaştı. Mevcut hali şöyle bir elden geçirelim. Şimdi orada tabii kaygılar neydi? Ekonomilerde yavaşlama, bol para dönemi, işte ekstra ne teşvikler gelsin, işte nasıl destek olalım ki damarlar tıkanmasın ekonomilerde. Şimdi ise tam pandemi sonrası toparlanmadan bahsedilecekken enflasyonla mücadele, tedarik zincirinde sıkıntılar derken Rusya-Ukrayna savaşı, dolayısıyla bambaşka bir gündem söz konusu. Şimdi öncelikle içeri gelelim isterseniz. Enflasyon rakamları ile ilgili az önce Sayın Bakan'ın da açıklamalarını ekrana getirdik. Cumhurbaşkanı'nın da Soçi dönüşü değerlendirmeleri oldu. Özellikle gelecek senenin ilk çeyreğinden çok umutlu bir ekonomi yönetimiyle karşı karşıyayız. Siz enflasyon tablosunu Türkiye'de nasıl görüyorsunuz? Tepeden nasıl dönecek? O tepe nokta size göre nasıl oluşacak? Çünkü çıktı grafiğinde, çıktı açığı grafiğinde Merkez Bankası enflasyon raporunun %90'lar civarı sonbahar aylarına doğru bir tepe noktası görülüyor. Katılır mısınız?
Yani şimdilik öyle gözüküyor ama bir önceki enflasyon raporunda da %75'ler civarındaydı o oran. Ve Merkez Bankası'nın, yani şöyle özetleyelim, aslında genel beklentisi hepimizin ya da enflasyonla yaptığımız mücadelede bir cari fazla vererek burada aslında TL'yi değerli kılıp enflasyon aşağı doğru gelmesini ta Aralık ayından beri yaptığımız ekonomik program içerisinde bekliyoruz. Ama tabii yine Merkez Bankası'nın değindiği bu jeopolitik risk, yani Ukrayna-Rusya meselesinin çözümlenmesi, belki son dönemde metne de eklediği resesyon beklentisini de biraz fiyatları aşağı çekeceği gibi bir durum söz konusu. Bu sırada da biz cari fazla vermeye başlarken enflasyon da aşağı doğru gelecek gibi bir teorimiz var. Tabii bu beklentiler geciktikçe bizim o dediğiniz gibi enflasyondaki zirve nokta ve dönüş tarihleri, hatırlarsanız işte Mayıs oldu, bir ara Eylül, Ekim gibi oldu. Şimdi de yeni yılın ilk aylarına kalmış gibi gözüküyor. Ben hep şunu söylüyorum, aslında belli bir grup Merkez Bankası, işte biraz Rusya'yı buna katabiliriz, Çin, Japonya gibi sanki hala piyasayı destekleyen, bir ara Avrupa Merkez Bankası da yani son faiz arttırma öncesinde bunu yapıyordu. Destekleyici bir politika, büyümeyi ön planda tutan, enflasyonu ikinci planda demeyeyim ama bu büyüme senaryosu içinde destekleyen ve böylece mücadele etmeye çalışan bir ülke grubu içindeyiz biz.
Hı hı. İşte büyümeden taviz vermeyince enflasyonla mücadele uzun sürüyor diye bakanın geçen haftada değil mi açıklaması olmuştu.
Benim evet doğru ama şu da var. Şimdi Bütün bunlar gerçekleşirken belki Türkiye'nin beklediği birçok şey olmamış. Hatta olmasını beklediğinden de daha sürpriz gelişmeler işte Rusya, Ukrayna gibi olmuş olabilir.
Evet.
Fakat çok yüksek bir enflasyonu belki de tam ters zamanda diyebileceğimiz, yani bu işte merkez bankaları faizle enflasyonla mücadele etme yönüne giderken belki biz Rusya-Ukrayna meselesini tam beklediğimiz gibi düşünemedik. Yani o tarihlerde böyle bir şey gerçekleşeceğini ve bu yola girdik. Bu yoldan da geri dönmedik. Dolayısıyla şöyle düşünüyorum. Eğer her şey şu anki gibi kalmaya devam ederse ve dünyadaki resesyon beklentisi ki o da biraz göreceli artık, o yani oluyor mu olmuyor mu onu da tarım dışı istihdamla biraz daha ayrıca konuşmak lazım.
Evet.
Olur, Rusya ile Ukrayna anlaşırsa ekstra bizim için de bir gelişme olur. O zaman bunu yaşayabiliriz. Yaşayabiliriz ama %60'lara getirdiğimiz diyelim ki Merkez Bankası'nın son enflasyon raporunda beklediği enflasyonu sonradan tek haneye doğru götürmek için de sadece bu stratejiyi mi kullanacağız? Yani cari fazla. İşte o arada enerji yatırımlarımız.
Şimdi yıl sonundan 43 milyar dolarlık cari açık beklentisi var piyasanın Bloomberg HT araştırma masası anketine göre.
Evet. Doğru söylüyorsunuz. O sırada acaba turizm gelirlerini ön plana çıkaracağız. Efendime söyleyeyim enerji maliyetlerimizi azaltmak için projeler gündeme gelecek, yani netleşecek vesaire gibi bir beklentimiz de olduğunu ben düşünüyorum. Uzun bir yol yani bu yol. Hani burada kalıcı bir enflasyonla mücadele olur. Ama sanki biraz altyapısını güçlendirmeden tam da böyle ters bir dalgada biz bu işe giriştik gibi geliyor. Nedir altyapıda? Hani çok uzatmadan ihracat, büyüme, yatırım, istihdam ya. Yani o ihracatı oluşturabileceğimiz hacmi yaratacak içerideki yatırımları tam olarak belki analiz edip hani biz ihracat hedefimize buradaki potansiyelle gitmek istiyoruz gibi bir dönüş olabilirdi. Ama öyle ya da böyle biraz daha gecikecek gibi duruyor enflasyon beklentimiz.
Hı hı.
Biraz da enflasyonla yaşamaya alışmaya devam edeceğiz gibi duruyor.
Şimdi dünyada problem, bizde problem, enflasyon, tabii bunu konuşmaya devam ediyoruz. Bir yandan tabii işte enflasyon nereden nereye geldi, neden oldu, işte stokçuluk var mıydı? Bir yandan bunun tartışıldığı bir haftayı geride bıraktık. İşte Merkez Bankası İş Dünyası buluşmaları vardı. Bununla ilgili eski Merkez Bankası Baş Ekonomisti Hakan Kara Hoca'nın da bir paylaşımı oldu. Onu da belki ekrana getirebiliriz. Hoca diyor ki hafta içinde iş dünyasıyla yapılan toplantılarda şirketlerin düşük faiz ve istikrarlı kur talep ettiğini gördük. Bu ikisinin ancak düşük enflasyonda mümkün olduğu, dolayısıyla önce enflasyon düşürülmesi gerektiği nedense dile getirilmemiş açıklaması kısmen bu tabloda olabilir diyor. Çünkü Tabii enflasyon yükseldikçe karlılığa yansımasından bahsetmiş hoca. İşte aynı şekilde zaten bilanço dönemlerinde biz de bunu yaşamış olduk. Oradan da tabii vergi gelirleri yükseldiği için bütçeye pozitif katkısını da hatta bu sistemin görmüş olduk. Hani enflasyon kime yaradı deyince işte bankalar önderliğinde belki şirketlerden de ve sonrasında da bütçe ortaya konmuş oldu. Şimdi buradan devam edecek olursak enflasyonda aslında tabii pek çok yatırımcı da borsaya yönelmiş oldu. Şöyle bir sektör sektör baktığınızda bilanço dönemleri alımlar için fırsatlar yaratabilir mi? Bundan sonrasında hedef seviyeleri borsa yatırımcısı için nerelerde görüyorsunuz? Biraz o tarafa da isterseniz bakalım. Bankalarda cuma ciddi bir ralli vardı mesela.
Evet. Yani tabii ki şimdi zirvedeyiz. Zirvede olduğumuz için aslında <clears throat> belki buradan sektör sektör doğru söylüyorsunuz. Bundan sonraki dönem için, yani yılın geri kalanı için geride kalabilecek, öne çıkabilecek sektörlere bakmamız gerekiyor. Ama aynı zamanda da mesela bankacılık sektörü gibi kar marjı giderek artan ve bunun da aslına bakarsanız fiyatlara yansımasını yine de sınırlı kaldığı bir sektörle ilgili burada konuşuyoruz.
Çünkü reel bakılıyor belki, değil mi? Enflasyonun arındırınca belki o rakamlar bir miktar azalıyor tabii.
Evet, doğru. Hem kesinlikle hem ona bakılıyor hem de her an bankacılık sistemi üzerinde belli değişimler olabiliyor. Yani sanayi biraz daha kendi rayında işte projelerini yapıyor, satışlarını yapıyor. Hani belli bir marjla orayı tahmin edebiliyorsunuz. Herhangi bir değişiklik, bir uygulama bankacılık sektöründe de tabii beklentileri değiştirebiliyor. Ama ben şöyle görüyorum. Tabii biz uzun zamandır çok enflasyonist bir ortamda borsa fiyatlaması yaşamamıştık. Mesela diyorum ki işte bir konut aldınız 2 sene önce. Diyelim ki 1'e 7 yaptı, 1'e 6 yaptı, 1'e 5 yaptı. Şimdi borsada %10 enflasyonla para kazanmaya çalışmak başka bir şey. %70, %80 enflasyonla para kazanmak çok daha başka bir şey.
Tabii.
Dolayısıyla hisse fiyatlarının 10 TL olan fiyatı 50 lira, 60 lira olması da aynı o konut ya da bir otomotive yaptığınız yatırım gibi ya da arsa diyelim herhangi bir şey. Yani enflasyonist ortamdaki o değere göre bir reel getiri hesaplamanız gerekiyor. Dolayısıyla yani bütün yatırımcılar şunu diyebilir: ben 2 sene önce ya da 1 sene önce paramı borsaya koydum, para kazandım diyelim. Hani sabit tuttuysa orada. Ama kimin enflasyon üzerinde getiri sağlamaya daha başarılı olduğunu da ayrıca incelemek gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla ben şunu görüyorum. Bir kere yolunda giden şirketler, yani belki son 3 çeyreğe bakılabilir. İhracat yapan, kur riski olmayan, kasasında belki dövizi olan ve yaptığı iş biraz daha unique, yurt içine yurt dışına pazarlamada bir sıkıntı yaşamayan şirketler daha ön planda gözüküyor. Bankacılığın dışında kalanlar için konuşuyorum. Şimdi mesela son dönemde demir çelikte ne gördük? İşte resesyon endişesinin fiyatlara yansıması ve biraz daha geride kalan bir sektör olarak bakabiliriz. Dolayısıyla önümüzdeki dönem Böyle resesyon endişeleri artarken mesela otomotivde olabilir, beyaz eşyada olabilir. Şu anki bilançolarda herhangi bir sıkıntı yok. Gayet de güçlü geliyorlar. Bu endişeler artmaya devam ederse o zaman bunu hisseler üzerinde nasıl etkisi olacak onu dikkatli takip etmek lazım. Çünkü yayına başlarken dedin ya 2,5 yıl önce başka bir şey konuşuyorduk, şimdi başka bir şey. Şu anın konusu aslında enflasyondan da ziyade yeni başlık herhalde resesyon da mıyız, değil miyiz, geliyor mu, gelmiyor mu konusu. İşte bunun borsaya yansımasını görmemiz lazım. Eğer şöyle bir düşünce de var, belki diğer dostlarım da katılır. Bir rally olacaksa borsada tekrar ve 3000-3500 aralığına doğru gideceksek bu ortamda sanki bankacılık sektörüyle olması, yani bir şey değişmezse bankacılık içinde daha mantıklı gibi duruyor. Dolayısıyla bankacılık güçlü kalmaya devam edecektir. Bizim de uzun vadeli portföyümüzde bir banka var. Fakat sürpriz hisseler var. Yani sürpriz daha orta ölçekli, yaptığı iş itibariyle gelişmeye açık ve kar marjları çok yüksek temettü ödeyen şirket bunlar. Ve bunların temettü verimliliğinde yüksek olma ihtimali sene sonunda çok iyi olan şirketler var. Birkaç tanesinin rallisini de gördük borsadan ayrı olarak. Çok isim de vermeyeyim ama bunu yatırımcılar çok yakından biliyordur. Dolayısıyla buna benzer hisselerin de biz ön plana çıkabileceğini düşünüyoruz. Ama belki ulaştırma, demir çelik, eğer dediğim gibi resesyon gibi meseleler bazı özel şirketlerin ihracat kalemlerini Avrupa'ya azaltırsa o sektörlerdeki şirketlerin hedef fiyatlarında belki 3. çeyrek sonrası biraz da aşağı doğru revize fiyatlar görebiliriz. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Perşembe günü biliyorsunuz İngiltere Merkez Bankası ilk defa belki de bu kadar net olarak biz 4. çeyrekte resesyona gireceğiz ve bu resesyon yaklaşık 1,5 yıl kadar sürecek dedi. O açıdan ben bu resesyon meselesini borsa üzerinde önemsiyorum. Böyle bir sonuç olsa bile bankacılık sektörünün hala ön planda kalma ihtimali yüksek. Belki bazı bankalara da Türkiye'de hep konuşuyoruz ya işte fiyatları çok ucuz kaldı, çarpanları çok ucuz diye talep gelmeye de devam edebilir. Yani mesela bir Garanti Bankası örneğine benzer dışarıdan buraya belli bağlantılarla talep de görebiliriz. Bu da fiyatlar üzerinde yine yukarı doğru bir baskı diyelim ya da bir pozitif etki yaratabilir diye düşünüyorum. Yani resesyona iyi baksın yatırımcılar. Bu hangi sektörleri ihracat kanalında etkileyebilir? Onun haricinde de son 3 çeyrekte hangi bilançolar güçlü kaldıysa özellikle orta ölçekli bence orada bu çeyrek bilançolarda da yani 6 aylıklarda da güçlü sonuçlar görmeye devam edip fiyat hedeflerini yukarı doğru revize etmeye devam edeceğiz.
Şimdi isterseniz sektörlerden biraz daha devam edelim. Şimdi resesyon endişesi dediniz. Mesela dünyanın manşetinde de bugün var. Mesela demir ve demir dışı sektör için siparişlerde pandeminin ilk damgasından bu yana en keskin düşüş yaşanıyor. Yetkin yatırım iştahı yok açıklaması gelmiş.
Tekstil sektöründe ihracat siparişleri ivme kaybediyor. Yeni yatırımların karşılığını alamıyoruz. Atıl kapasite oluştu şeklinde bir açıklama var. Hazır giyim sektörü tarafından Dünya Gazetesi'ne verilen görüşte siparişler son bir ayda %10 düştü. Ana pazarımız 3. çeyrekten itibaren daha da net hissedeceğimiz bir resesyona doğru gidiyor diyorlar. Dolayısıyla Avrupa'dan tabii bahsediliyor. Kimya tarafında Türkiye'nin öne çıkan lojistik avantajıyla resesyondan daha az etkileneceğimizi öngörüyoruz demişler. Plastik kauçuk sektöründen lojistik avantajlarımız var ancak yatırım ve istihdamda tablo parlak değil açıklaması geldi. Elektrik elektronik sektöründe ise Avrupalı alıcılar fiyat baskısı yapmaya başladı şeklinde görüş vermişler Dünya Gazetesi'ne. İsterseniz biraz daha sektörlerden bahsederek devam edelim Tonguç Bey.
Ya bu önemli mesela Dünya Gazetesi'nin haberi, çünkü dediğim gibi önümüzdeki dönem böyle bir yavaşlama olacaksa özellikle Avrupa kanadında bizim sektörlere dikkat etmemiz lazım. Yani buradan etkilenebilecek ama şöyle de bir durum var. Ne olursa olsun eğer borsa böyle 3000-3500 aralığına doğru gidecekse bu rally içerisinde geride olabilecek bazı sektörler ya da şirketler olabilir. Ama hepsinin yine benzer bir getiriyle, benzer bir yukarı doğru ivmeyle de sürmesi muhtemel gibi gözüküyor. Belki yurt içinde seçime kadar iki tane ana başlık ön plana çıkabilir. Bunlardan bir tanesi özellikle bu son açıklanan konut projesi ve buna yan dalları diyebiliriz, yan sektörleri diyebiliriz. Buraya sağlanabilecek bir enerji borsada buna yönelik faaliyet gösteren şirketler için önemli olabilir. İkincisi de tahmin ediyorum seçime doğru birçok proje gündeme gelmeye devam edecek. Yerli otomotiv konusu, yerli araba konusu diyelim. Burada da son dönemde birçok açıklama geliyor. Burada da önümüzdeki 8-9 ay içerisinde gelecek haber akışı ve buraya çalışan grubun veya bu gruba destek verecek yan sektörlerinde enerjisi özellikle ne diyelim yani konut ve otomotiv tarafı da içeride belki desteklenmeye devam ederek ön plana çıkabilir. Dolayısıyla yatırımcılar bence mümkün olduğu kadar şirket haberlerini, şirketlerin beklentilerini, fiyat beklentilerinden çok takip etmeleri daha ön plana çıkıyor. Çünkü bu sıralarda borsa yukarı gittikçe de tabii herkesin yukarıya doğru fiyat hedeflemesi çok daha enteresan seviyelerde oluyor. Yani sosyal medyada dahil olmak üzere birçok beklenti yaratılabiliyor. Bunun gerçekçi olması adına bu beklentiler, finansal tabloları bence yine de lisanslı kurumlar tarafında destek alınarak devam etmesi gerekiyor. Çünkü tamam canlı bir durumdayız borsada ama bu canlı seviyelerde herkes para kazanmaya çalışıyor. Fakat burada riskler de özellikle hisse senedi üzerinde olgunlaşabiliyor. Onun için yatırımcıları da bu konuda uyarmış olayım.
Şimdi bu resesyon ihtimallerinin üzerine bir de tabii ki sıkılaşan merkez bankaları geliyor. Çünkü enflasyonla mücadele dünya çapında devam ediyor. Biz de aktarıyoruz sürekli, artık sadece 25'te işte 50'şer baz puanlık faiz artırımları ardı ardına geldi. Mesela geçen hafta Perşembe İngiltere'yi, Cuma günü yine Hindistan Merkez Bankası'nı takip etmiş olduk. Onlar da 35 beklenirken 50 baz puan artırdılar. Dolayısıyla küresel çapta baktığımızda 60-70 tane bu tip karar, 25, 75, 50 derken faiz artırımları üst üste her hafta geliyor. Tarım dışı istihdam verisi sizin de söylediğiniz gibi esasında Cuma günü çok kuvvetli geldi. Terminalde medyan beklenti 250 binken 528 binlik artış geldi. Enflasyonist baskı da maaşlar tarafında devam ediyor. Bir yandan da işsizlik oranı da düşmüş.
Doğru.
Yani %3,5 işsizliğin olduğu yerde resesyon olur mu diye tartışılan bir Amerika Birleşik Devletleri var karşımızda. Dolayısıyla Fed'in 75 baz puan belki Eylül'de de faiz artırımına gidebileceği konuşuluyor ki geçen hafta zaten Mary Daly gibi isimler de Merkez Bankası içinden, Fed'den bunları söylediler. Bu sabah terminale döndüğümüzde kabaca 70 baz puan kadar bir faiz artırımı Eylül için kesin gibi görünüyor piyasada. Arkasından gelecek Kasım-Aralık toplantılarında da faiz artırımları sürerek yıl sonunda %3,5'un üzerinde bir seviyeyle politika faizinin kapanacağı beklentisi var ki Bullard da zaten 3,5-4 bandına daha öncesinde işaret etmişti. Bir anlamda sözlü yönlendirmeyle de oraya getiriyor piyasayı gibi gözüküyor. Siz neler beklersiniz? Amerika'da bir resesyon beklentiniz var mı? Şimdi Avrupa'ya bir miktar tabii ticaret konuşurken, ihracat konuşurken ifade ettiniz ama Amerika tarafını da biraz daha açalım isterseniz. Çünkü Fed'in burada tutturması gereken ince bir denge olduğundan, çok fazla kırıp dökmeden enflasyonla mücadele etmesinin çok kolay olmayacağından bahsediliyor. Onların da dayanağı iş gücü piyasası.
Valla şimdi Cuma günü gelen veriler sonrası ben burada Amerika'ya resesyon geliyor, aman dikkat edin desem çok belki de şey olmaz, gerçekçi olmaz. Ama şöyle bir durum var. Bütün merkez bankaları aslında şunu biraz daha anlamış gibi gözüküyor. Biz eğer bir hedefe doğru gidiyorsak faiz oranında burada mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde aksiyon almamız gerekiyor. Yani böyle yavaş yavaş faizleri arttırarak hani biraz daha yumuşak geçiş yerine olası bir resesyon da şey gibi görmeyelim. Yani işte iki çeyrek daralma, teknik bir resesyon içinde miyiz değil miyiz vesaire gibi değil. Sonuçta zaten FED daha iki toplantı öncesinde büyüme beklentilerini aşağı doğru çekti. Birçok gelişmiş ülke için işte IMF'den, OECD'den şeyleri alıyoruz, yani aşağı doğru revizeleri alıyoruz ama belli ki bu artan faizler, kalıcı bir enflasyon bizi biraz daha soğutacak yani ekonomik olarak. Dolayısıyla ben şunu düşünüyorum, bir kere bir daralma Veya yavaşlama olacaktır Amerika'da. Çünkü faizlerin artış hızıyla bunun ekonomiye yansıması biraz süreç alan bir durum. Şimdi siz de söylediniz, mesela bir 75 baz puan daha faiz artışı geldiğinde siz aşağı yukarı 3-4 ay önce işte sıfıra yakın veya ne diyelim 0.50 gibi bir faizle o paraya erişirken işte 2,5-3 arasında bir faiz oranıyla Amerika gibi bir ülkede işte 3 ay sonra o paraya erişiyor oluyorsanız, yani belki birebir değildir tabii ama aşağı yukarı hani politika faizi üzerinden gidersek, dolayısıyla ister istemez biraz daha yatırımlarda iştahın azalacağını söylememiz gerekiyor. Şimdi İngiltere gibi bir merkez bankası belki diyebiliriz ki ya bir ada ülkesi, şimdi orada resesyon olacak, oranın dışına taşmaz. Hani onlar kendi problemiyle uğraşsın. Ama oradan biz ilk sinyali almamız gerekiyor ve bu yavaşlamanın ben olacağını düşünüyorum. Fakat şöyle bir şey de söyleyeyim. Eğer bizim için tabii çok kritik olduğunu ben düşünüyorum. Mesela petrol fiyatlarına da baktık. Rusya-Ukrayna meselesi bu arada çözülürse bir 6 ay içerisinde bütün bu resesyon endişeleri gündemde kalırken o zaman işte yüksek faizlerle birlikte biraz daha yumuşak bir geçişin olma ihtimali konuşulabilir. Dolayısıyla aslında çok da böyle tedirgin olmamız gereken bir durum söz konusu değil. Ama faizler artarken ki bu hafta Amerika'dan enflasyonu da göreceğiz. Yavaş yavaş enflasyonda da bir yataylaşma, bir aşağı doğru baskı görürsek o zaman biraz daha işlerin iyi gittiğini düşünebiliriz. Belki de enteresan bir şekilde yurt dışındaki borsalara bile tekrardan hani bir alış dalgası gelir. Belli bir noktada yukarıda bir yerde borsalar kendini tekrardan konumlandırmak isteyebilir. Ama önümüzdeki bir sene için işte resesyon oluyor mu? Bu enflasyon bizi ne kadar soğuttu veya biz özellikle hala bilançoların çok geniş olduğu bir dünyada bu bilanço küçültme adımlarını da hızlandırabilecek miyiz gibi bir durum söz konusu ki şu an için hani küresel anlamda bu parasal desteğin de çok net çekildiğini söyleyemeyiz. Yani hala orada bir o tahvil alımları kaynaklı bir paranın piyasada olduğu da aşikar. Dolayısıyla ben şimdilik bir resesyon yani büyüme tarafında bir sıkıntı olsa da hani güncel yaşantılarında Amerika'daki gelen verilerde bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Ama 1.75 baz puanda faiz artışı geldikten sonra belki İngiltere'nin söylediği gibi son çeyrekte giderek yavaşlayan bir küresel büyüme ivmesi görebiliriz. Buna da öyle ya da böyle bizim de hazırlık yapmamız gerekiyor. Belki ikili anlaşmalarla, belki işte yaptığımız ticari görüşmelerle mümkün olduğu kadar hedefimiz ihracatsa buna yönelik adımları da atmaya devam etmemiz gerekiyor.
Şimdi az önce çizdiğimiz merkez bankaları tablosu ve içeride özellikle ihracatçı hisse üzerine yaptığınız yorumlardan sonra tabii ister istemez kur beklentinizi de sormak durumundayım Tonguç Bey. Bu da S&P 500 grafiği bu sabah bu arada terminalini ortaya koydu. Dolayısıyla burada teknik dirençlere doğru geliyoruz demişler. Az önce söylediğiniz hani hangi senaryo fiyatlara girebilir üzerine belki bir de teknik resim böylece sunmuş olalım. Neler beklersiniz kurdan? Çünkü yeni ekonomi modeli dendiğinde aslında rekabetçi kur tartışmaları eşliğinde gelen bir süreçti ama sonrasında kur 18'e doğru gittikten sonra 20 Aralık sürecinde biliyorsunuz kur korumalı mevduat girdi hayatımıza. Orada da 1 trilyon TL'nin üzerine gelen bir bakiye var. Sistemdeki dolarize pozisyon diyebileceğimiz kısım artık %70'lere dayanmış vaziyetteyken tekrar kurda başını 18'e doğru çeviren, hatta geçen hafta ara ara o seviyeyi de test eden bir performans var. Forward tarafa baktığımızda 21'ler 22'lerden bahsediyor. Aracı kurum raporlarında da var bu rakamlar bu arada yıl sonu için.
Şimdi şöyle bir durum var. Yani Türkiye'de son 10 yılda benim izleyebildiğim kadarıyla kurda ya bir görev değişikliği ya da bir işte KKM gibi TL'yi ön plana çıkaracak bir ürün ya da bir açıklama olmadığı sürece biz sert aşağı doğru ivmeler kurda görmedik. Dolayısıyla bunun olmayacağını varsayarak yaptığım yorumlarda hep şunu söylüyorum. Eğer 18'in altında kalmaya devam ediyorsak, ki bir iki ay önce de söylüyordum, Türkiye'nin bu konjonktürü içerisinde öyle ya da böyle bir yabancı ilgisini biz Eylül ayı gibi, çünkü seçime 8-9 ay kalmış olacak. Dolayısıyla burada bir fırsat olarak yabancının Türkiye'yi görerek seçime doğru bir sermaye akışı sağlaması durumunda o zaman kurda bunlar olmadan da yavaş yavaş aşağı doğru bir hareket görebiliriz. Her ne kadar işte cari açıktan bahsetsek de, ticaret açığından bahsetsek de. Ama bunun olup olmayacağını tabii ki şu an için bilmiyoruz. Ben biraz onu tahmin ediyorum olabileceği yönünde. Diyelim ki böyle bir şey oldu. Bunun göstergesi bizim için mutlaka 17.90'ın altında kalıcı kapanışlar olması lazım. Yani o ivmeyi biz aşağı doğru, ya ne oluyor bu kurda? Yani bugün nasıl ki her gün yukarı doğru ivmeleniyorsa veya son 10 gün gibi bir yatay bantta seyrediyorsa, bunun herhangi bir haber akışı olmadan aşağı doğru gelmesi gerekiyor. Böyle bir şey olursa, onun için benim yorumum şöyle, yani 17.90 altında kalıcılık, böyle bir sermaye akışıyla biz Merkez Bankası'nın haftalık istatistiklerinde de görmeye başlarsak o zaman derim ki
Şimdi rezervler tarafında geçen hafta bir artış gördük mesela. Bakan hani yurt dışından gelen parayla bu tip durumun devam edebileceğini galiba işaret ediyor.
evet, onu söylediği için demiyorum ama yani ben bunu 1-2 ay önce de böyle bir Türkiye seçim senaryosu ve Türkiye yatırım iştahı artışı Eylül ayı gibi olabileceğini, daha önceki seçimlerde de benzer şeyler oldu. Çünkü çok düşük oranlarda yabancı. Yani buradan en ufak bir tepkisi olsa bile yalnız buradan tabii bir kur garantisi demeyeyim de hani kurdan da reel bir getiriyi sağlama amacı olması lazım.
Çok.
Ama bunu teknik olarak baktığımızda ben diyorum ki böyle bir şey olacaksa, yani diğer söylediğim gecelik haber akışı, işte efendime söyleyeyim bir görev değişikliği veya bir TL'yi güçlendirici yeni bir ürün olmayacaksa yavaş yavaş biz bunun geriye doğru geldiğini görmemiz gerekiyor. Bunun göstergesi de en azından 17.90'ın altında birkaç günlük kapanıştır. Bu olmayacaksa daha önce işte son 8-9 ayda olduğu gibi 13.50'lerde, 14.50'lerde, 17.50'lerde yataylaştığımız bir aylık süreçler gibi 18 civarlarında bir yataylaşma olur ve 18 seviyesi geçilirse o zaman 18-20 TL aralığında bir kur görürüz. Yanılmıyorsam bizim hala yıl sonu beklentimiz şu etapta 18 geçilmediği zaman düşünüyorum 17.95 gibi bir yerde, yani olduğumuz yerde yılı kapatabileceğimiz gibi bir öngörümüz var ama kur için böyle bir yıllık, 3 aylık, 6 aylık bir beklenti yaratmak inan çok zor.
Tabii.
Dolayısıyla ben 18 TL'yi önemsiyorum. Bu para girişinin yaratabileceği aşağı yönlü bir ivme herhangi bir haber gelmeden oluyorsa biraz alımlar için geri çekilmenin önemli olabileceğini düşünüyorum. Ama 18 TL geçilirse bütün bu senaryoların olmayacağını ve 1 ya da 2 liralık daha bir yukarı hareketin yıl sonuna kadar mümkün olduğunu, fakat daha önceki kadar hızlanarak artan bir kurun da, yani bu biraz da doğanın ne diyelim fiyatlar üzerine etkisindeki gerçekçiliği, yani her şey sonsuza kadar yükselerek gitmez. Bir yerde ya yavaşlar ya da yavaşlaması için o talebin azaldığı, yani işte fiyat buraya geldi artık biraz 10 lirayken gelen talebin 18 lirayken gelmesinde çok beklememek gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla kurla ilgili beklentim aslında yıl sonu için şimdilik bu noktada 18'e geçerse farklı bir yöne doğru gidebiliriz diye düşünüyorum. Bu enflasyonun önümüzdeki yıl diyelim ki Şubat, Mart gibi aşağı doğru gelecek olma senaryosu gerçekleşecekse en azından yıl sonuna kadar o kurdaki yukarı doğru baskıyı görmemiz lazım. Dolayısıyla diyorum ki Türkiye'ye döviz girmedikçe, yani doğrudan yatırım olarak gerek parasal gerek işte gelip buraya yatırım yaparak bir paranın Merkez Bankası rezervlerine geçen haftaki gibi değil, bazı durumlarda teknik değişiklikler de olabiliyor rezerv artışlarında. Sürekli olması, önümüzdeki 8-9 ay boyunca devam etmesi ancak kuru aşağı doğru baskılayabilir. Aksi takdirde işte 1 lira yukarı 2 lira aşağı falan diye böyle konuşuruz bazı teknik seviyeleri. Onun da belirleyicisi kısa vadede 18 TL olacaktır.
Terminalde baktığımızda mesela bir ay sonra kur nerede olabilir? Çan eğrisinin ortası %80 gibi bir ihtimal 17 ile 20.05 arasına işaret ediyor.
3 ay sonrası için baktığımızda tabii biraz daha geniş bir bant var. 16.47 ile 23.58 arası değişen seviyeler söz konusu. 6 aylık ufka baktığımızda ise 17.17 ile 27.97 arası <laughs> seviyeler yansımış. Bu tabii oynaklıktan da bir miktar kaynaklanacaktır gibi görünüyor. Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş, çok teşekkür ederiz bu sabah bizimle olduğunuz için, değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.